Üstadım, defin işlemleriniz nasıl oluyor? Sanki biraz renkli bir mezarlık ziyaretleriniz var gibi yiyecek içecek götürüyor musunuz? Bu nasıl oluyor bu iş?
Piştî mirî tê veşartin, hê wextê tê veşartin dua tê xwendin.
Hı hı.
Qewlê seremergê em bêjinê, qewlê miriye ye. Û piştî hingî însanê tê wê derê em xwarinê çê dikin mesela li malê xwe. Ew tên li malê me dixwin. Li Iraqê gundî pir bû, ne weke virê hindik bû. Pir bû, herekî tu xwarinek çê dikir dibirin wirê ji bo xêra wî wan însana gişa bi hev re dixwar.
Evet.
Vê bû.
Ne diyoruz tabii?
Yani ölü gömülürken bizim de ölüm gömme duası vardır.
Hı hı.
O okunur. Daha sonra oraya gelip hayır işini yapan ya da o mezarlığa gelen aç olan insanlar olabilir. Onun için burada genellikle burası az olduğu için evlerde yemek yapılır. O insanlar eve çağrılır.
Hı hı.
Irak'ta ise köylü ya da insanlar çok olduğu için her insan kendi yanında yapabildiği yemeği götürür. Orada insanlara ikram eder. En azından oradaki insanlar da aç gitmemiş olur. Yani orada bir hayır işlemi yapılmış olur.
Evet. Hazret, peki mesela defin işlemi yapılmadan önce bir şeyhin, mirin, pirin bulunması şart mıdır? Yani şeyhsiz gömülmüyor diyorlar. Doğru mu bu?
Heke şêx hebe baş e. Ama Şêx tune be tişt pê nayê yani dibe.
Şeyh nese? Mesela burada nasıl yapıyorsunuz üstadım? Mesela şu an Türkiye'de herhalde çok fazla şeyh yok.
Ya zaten yok.
bulunmuyor. Çoğunluğu Almanya'da. Mesela biri vefat edince ne yapıyorsunuz?
Genellikle eğer Ya bakarız, eğer şeyh varsa çağırmaya çalışırız. Eğer yoksa da zaten şeyhsiz gömülür. Onunla ilgili de bir sıkıntı yok. Yani şeyhsiz gömülmez diye bir şey yok.
Öyle bir şart, öyle bir kaide yok.
Şart yok.
Anladım.
Ha olursa iyidir. Olmasa da zaten onunla ilgili bir sıkıntı yok.
Evet. Peki Nisan ayında ölü gömülmez diye bir rivayet var. Sizin hakkınızda söylentiler var. Böyle bir şey var mı?
Ben böyle bir şey duymadım.
Nisan ayında yok. Böyle bir olay yok.
Nisan ayında ölü gömme bir diye gömülmez bir şey yok. Sadece Nisan ayının 13'ünden sonra Bir de Mayıs'ın 13'üne kadar.
Toprağa kazma vurulmaz.
Ki süreçte genellikle düğün yapılmaz. Çünkü Nisan zaten doğanın gelinidir o dönem.
Hı hı.
Diyor ki Nisan kendisinden üstün bir gelin kabul etmez.
Evet.
Ya o dönemde düğün yapılmamaya çalışılır.
Evet.
Ha ona uyuluyor mu? Bazıları uyur, bazıları uymaz. Ha genellikle yapma. Yani 13'ünden sonra.
Evet. Peki Ezidilikte zina kavramı var mı üstadım? Herhangi bir cinsel yasak var mı?
Tabii ki. Yani bu bir kültürdür. Yani bu bir dinle ilgili bir şey değildir. Bu bir yani zaten genel bir kültürdür. Başka bir kadınla olma ya da evliyken başka bir kadınla olma bir yasaktır zaten.
Yasaktır.
Evet.
Üstadım, miras sizde sadece erkeklere mi kalıyor?
Yani sadece erkeklere değil aslında kadınlara da kalınır ama burada yani bölgesel şartlar göz önüne alındığında genellikle sadece erkeklere veriliyor. Yani dinde sadece erkeklere verilir diye bir kavram yok.
Evet.
Ama bölgesel şartlar bakımından baktığında sadece erkekler alıyor ve zaten kadınlar da ondan feragat ediyor. Yani kadınlar herhangi bir sıkıntı yaratmıyor onunla ilgili.
Irak'ta nasıl Hanzat? Yani miras sadece erkeklere mi bırakılıyor?
Aynı. Aynısı, evet.
Yani bu aslında bir din değil de gelenek olarak.
Gelenektir. Yani bu dinde, dini inançta, ezidilik inancında miras kesinlikle erkeklere kalacak diye bir ibare yok.
Kürt geleneği. Diye bir kaide yok.
Ve bir kaydı yok.
Tıpkı bizim buradaki Kürt Müslümanlar gibi.
Aynen.
Bunlar da mesela dinde ya kadına vermesi gereken hakkı vermeyip erkeklere sadece veriyorlar.
Tabii tabii, yani öyle bir şey yok yani.
Yani dinle alakalı değil de
Dinle alakalı değil. Bu bölgesel şartlar, bölgesel yani kültürle ilgili.
kültürle alakalı olmuş.
Evet.